LEGO Stranger Things teması setleri. İlk olarak Haziran iki bin on dokuz yılında piyasaya çıkarmış olduğu Upside Down. Birinci sezona ait birçok detayın yer aldığı set iki bin iki yüz seksen yedi parça ve sekiz minifigürden oluşmaktaydı. Will'in sığınağı Castle Byers, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı LEGO mağazalarında Make and Take etkinliği kapsamında promosyon olarak verilmiştir. İlgili sete ait yapım kılavuzu yer almakta olup parçaları online siteden temin ederek yapabilirsiniz. Bir diğer set iki bin on dokuz yılında San Diego'da düzenlenen etkinlikte sınırlı sayıda çekilişle verilen Barb minifigürü. Şu anki güncel fiyatı beş yüz ila bin dolar arasında değişmektedir. iki bin yirmi iki yılında BrickHeadz temasından Demogorgon ve Eleven figürlerini görüyoruz. yüz doksan iki parçadan oluşan setin üretimi iki bin yirmi iki yılı sonunda bitmiştir. iki bin yirmi beş yılında yine BrickHeadz temasından birinci sezona ait Mike, Dustin, Lucas ve Will figürlerini görüyoruz. beş yüz kırk iki parçadan oluşan setin güncel satış fiyatı iki bin beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. iki bin yirmi altı yılı başında bizleri iki adet Stranger Things teması seti bekliyor. Bunlardan ilki yine BrickHeadz temasından Eleven, Max, Demogorgon ve Holly figürleri. Toplamda beş yüz seksen dört parçadan oluşacak olan setin satış fiyatı iki bin beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. Bir diğer iki bin yirmi altı Ocak ayı seti Creel House, set iki bin beş yüz doksan üç parçadan oluşacak olup on üç minifigür ile birlikte geliyor. Setin şu anki satış fiyatı on altı bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası olması bekleniyor. Siz ilgili tema ve setler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.